Malatya Vuslat T V ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz sekiz Eylül Pazartesi gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. İzmir saldırısını on altı yaşındaki çocuk nasıl yaptı? Sözde dini öğütler gençleri hangi vaatlerle kandırıyor? Son olay herkesi düşünceye sevk etti.
Bu çocuğu hangi merdiven altı radikal örgütler bu hale getirdi? Din adına yola çıkıp terör ithal ve ihraç eden yasa dışı örgütün ürünü olan on altı yaşındaki saldırgan kar maskesi takıp karakola ateş açtı. Saldırıda iki polis şehit oldu. İki polis, üç kişi ağır yaralandı. Yaralı polislerden birinin ise durumu ağır. Yerde yaralı bulunan radikal örgütlerin ağına düşen bu çocuğun kanlar içinde tekbir getirmesi ise beyninin ne kadar etkili yıkandığını gösteriyor.
Hop hop hop. Vur, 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 vur. Vur. Bomba var. Abi vur onu, vur onu, vur onu. Vur, vur. Vur. Vur abi, vur. Vur abi, vur. Vur abi. Abi bak vur, şuradan vur. Ayağından vur, ayağından vur.
Abi vurulu zaten, vurulu. Vurulu zaten.
Tamam biliyorum.
Allahu Ekber. Allah. Abi yaklaşma, yaklaşma. Hayır hayır yaklaşma.
Tamam abi, etkisiz sal.
Oğlum sıksana. Sık.
Bu arada İzmir'deki saldırı ve sonrasında şehit olan polislerle Malatya Büyükşehir Belediyesi personelinin ölüm haberi Malatya'da bugün yapılacak olan konserin iptal edilmesine neden oldu. Sanatçı Yavuz Bingöl'le Elif Buse Doğan'ın katılacağı konser programının olaylar ve kaza nedeniyle iptal edildiği ileriki bir zamanda yapılacağı bildirildi.
Kuzey Çevre Yolu tam olarak faaliyete geçmedi ama ikinci kurbanını aldı. Geçtiğimiz günlerde Önder Yıldırım, bugün de Erkan Karadağ mezar oldu.
Koca kamyon, kalın demirler, sağlam damper bu hale geldiyse demek ki kazanın şekli ve şiddeti çok fazla. Kuzey Çevre yolunda hafriyat kamyonu duvara çarptı. Sürücü hayatını kaybetti. Malatya'nın Battalgazi ilçesinde Kuzey Çevre yolunda lastiği patlayan hafriyat kamyonu istinat duvarına çarptı. Kazada sürücü Erkan Karadağ olay yerinde yaşamını yitirdi. Malatya'nın Battalgazi ilçesi Karabağlar Mahallesi mevkiinde Kuzey Çevre yolunda meydana gelen kazada Malatya Büyükşehir Belediyesi altyapı çalışmasında görevli Erkan Karadağ yönetimindeki hafriyat kamyonunun lastiği top attı. Patlayan lastik sonrası önce yol bariyerlerine çarpan kamyon ardından istinat duvarına çarparak savruldu. Feci kazada Erkan Karadağ olay yerinde hayatını kaybetti. Yine bu yolda yirmi bir Ağustos tarihinde bir otomobil Kuzey Çevre yolunda kaza yapmış, kırk üç yaşındaki Önder Yıldırım hayatını kaybetmişti. Bugün de aynı yolda Erkan Karadağ hayatını kaybetti.
Arapgir ilk defa kara kucak güreşleriyle tanıştı. Çim üzerinde yapılan kara kucak minderde gerçekleşti. Renkli ve unutulmaz anlara şahitlik edildi.
Bu yıl ilk defa düzenlenen Karakucak güreşleri paşaların torunlarıyla buluştu. Daha önce ilçede denenmemiş olan atasporunun öncülüğünü Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu yaptı. Davullar, zurnalar, yemeklerle başlayan güreş müsabakalarına bu yıl sadece Malatya'da bulunan pehlivanlar ağırlıklı olarak katıldı. İlçenin meşhur Kozluk Çayı'nın kenarında organize edilen Karakucak güreşlerinde hiç alışık olmadığımız bir sürpriz yaşandı. Kız güreşçiler sembolik olarak kafa kol çektiler. Alanda çim olmadığı için özel minderler serilip gölgelikler oluşturuldu. Malatya'nın yerli pehlivanları güçlerini gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Barış Yıldız'a ağalık kıyafeti giydirildi ve kapışma başladı. Kısa konuşmaların yapıldığı programda Arapgir Kaymakamı ile Belediye Başkanı söz aldı.
Şu mindere çıkan her yaştaki çocuğumuzun yarın bir özgüvenle ben bunu da yapabilirim diyeceği bir minder kuruldu. Bu çok kıymetli bir şey bizim açımızdan. Mehmet Hocam'ı çok seviyoruz. Güreşin değil, sporun her türlüsünü destekliyoruz. Eğitimi başa koymuşuz, sağlığı başa koymuşuz. Tabii burada Sayın Kaymakam'ın Himayesinde, devletimizin emrinde kurallar ne kadar neye müsaade ederse daha fazlası ne yapabiliriz diye bakan bir ekip çalışması yapıyoruz. Belediye ekibi yirmi dört saat sahada, devletin ilgili kurumlarıyla birlikte çalışmaya devam ediyor. Arapgir bir bütün olarak kültürünün gereğini yapıyor. Köklerinden aldığı Türkmen kültürünün ilhamıyla varlık göstermeye ve Arapgir coğrafyasında Yukarı Fırat'ın merkezinde nöbet tutmaya devam ediyor. Ben dilerim ki bu topraklar bugünden daha güzel insanlara ev sahibi olsun. Yeni nesillerimize, yeni varlık gösterenlerimize, yeni evlatlarımıza yeni şeyler yapmayı nasip etsin ve bu topraklar üzerinde durarak yaptırsın. Ee, müsabakaların bereketli geçmesini, centilmence yarışmasını ve çocuklarımızın da bu minderden sonra kazananı, kaybedeni sorgulamadan hepsinin kazanmış olduğunu bilmelerini isterim. Mindere çıkmak en büyük kazançtır. Minder her zaman bir cesaretin ürünüdür. Geleceğe atılan en önemli adımdır. Bu açıdan özellikle sporcularımızı bir kez daha kutluyorum.
Tabii az önce ifade edildiği gibi bu Reyhan Hasadı'nın ikinci şenliği olmasına rağmen Karakucak güreşlerine ilk defa ev sahipliği yapan bir festival olarak inşallah ilerleyen yıllarda da anılacaktır. Tabii ki bu organizasyonların ilkini yapmak zordur. Bunu organize edebilmek, bunu başlatabilmek büyük bir cesaret istiyor. Öncelikle bu cesareti ortaya koyan kıymetli belediye başkanımıza hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Tabii ki bu belediye başkanımızın öncülüğünde bir organizasyon işi. Bu organizasyonda yer alan değerli ilçe spor müdürümüze, çalışanlarına, Güreş Federasyonu'nun kıymetli temsilcilerine ve hocalarımıza yine huzurlarınızda teşekkürü bir borç biliyorum.
Daha sonra günün en heyecanla beklenen anlarından biri olan güreş ağası seçimi katılımcıların yoğun ilgisiyle gerçekleşti. Coşkulu tezahüratlar eşliğinde yapılan seçimde Arapgir Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Şenol Sekizsu iki bin yirmi beş yılı yeni güreş ağası seçilerek bu anlamlı ünvana layık görüldü. Oda başkanı tam bir milyon lirayla gelecek yılın ağası oldu.
Evet, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Şenol Sekizsu. Biz de bir milyon diyelim.
bir milyon T L'de Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Şenol Sekizsu'da coşkuyla alkışlıyoruz. Evet, iki tane adayımız kaldı. bir milyon T L sizde. Böyle kalsın mı?
Yaklaşık yüz güreşçinin katıldığı Arapgir Karakucak Güreşleri Başpehlivanı Yeşilyurtlu Yalçın Altın oldu.
Malatya'nın siyah kuru üzümü meşhur Banazı'da sergenler kuruldu. Aylardır büyük emeklerle yetiştirilen Banazı karası menşeli üzüm coğrafi işaret belgesine sahip bir ürün.
Malatya'nın Beydağ eteklerinde yetişen ve hiçbir yerde eşi benzeri olmayan Banazı Karası olarak adlandırılan bölgenin önemli kuru üzümünün hasadı başladı. Türk Patent Enstitüsü tarafından coğrafi işaret belgeli olan Banazı üzümü sergenlerde yerini aldı. Bu yıl zirai dondan dolayı büyük bir sıkıntı çeken Malatya'da az da olsa Banazı üzümünü bulmak mümkün. Aynı zamanda ilimize moral kaynağı da olan Banazı'daki sergenler güneşte kurutulmaya bırakıldı. Konaktaki bağlarda dededen kalma üzüm bağlarının bakımını sürdüren Hüseyin Altıntop, adeta derman gibi olan üzümü özenerek topluyor, güneşle baş başa bırakıyor.
Geçen sene çok güzel üzümümüz vardı. Sağ olsun televizyonumuz baharla geldi serpene vurduğumuz zaman. Dedi ki nasıl olacak? Soğuk sizi etkiledi mi? Evet, etkiledi. Bir kökte bir saklım. Yahut da hiç yok. Boş kök haddinden fazla. Örneğin bu kökten bu kökten nereden baksanız on saklım kesecektik. Maalesef ki en tabanda kalan dalımızdan bir saklım, o da değil yani saklım demek de değil. Bunu kestik. İlerleyelim. Bu on, bundan da on saklım kesmemiz lazımdı. Maalesef ki yine bir saklım. Bilemedin iki saklım.
Ha, gelip devlet destek verir diye bekledik. Buradan normalde iki yüz bin lira, iki yüz elli bin lira para yapıyorduk. Yani yiyorduk, yapıyorduk. Ama şu anda maalesef ki bin lira gelirimiz olmayacak. Evet evet. Bunu da konum komşuya dağıtalım. Onlar da tatsın bari. Yani devlet sormadığı gibi. Ya arkadaş, bu köyün muhtarı da ilgilenmedi ya. Muhtar demedi ki ya sen de çiftçilik yapıyorsun. Senin bahçende ne var ne yok diye soran da olmadı. Demek ki kendi kendimize yeteceğiz. Teşekkürler.
Bilindiği gibi Banazı Karası, Bey Dağları'nın eteğinde İnönü Üniversitesi ile Örnekköy arasında bulunan otuz kilometrelik bir aks üzerinde yetişebiliyor. Bu şifa kaynağı üzümün en merkezi noktasını da Banazı bölgesi oluşturuyor.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı'na neden belediyeleriniz AK Parti'ye geçecek diye söylentiler yayılıyor dedik. İl Başkanı da bu konuya açıklık getirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Barış Yıldız Arapgir'e mor reyhan hasadı için geldi. Tam bunu fırsat bilen gazeteci Necdet Akboğa, Cumhurbaşkanı C H P'den AK Parti'ye geçecek diye söylentilere karşılık neden bu tartışmaların yaşandığını sordu. Yıldız ne konuştu?
Konunun ciddi olması gerekir. E, konuyu ciddiye alacak halimiz yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin beş belediye başkanı, ben her zaman söylüyorum, beşi de Malatya'mızın beşi bir yerdesi. En çalışkan belediye başkanlarımızdan biri ve Cumhuriyet Halk Partili seçmenin ötesinde muhalefet seçmenine bir söz vererek hepsi seçildiler. Yani Cumhuriyet Halk Partililerin oyunun üzerinde tamamı oy aldılar, seçildiler ve ayrım gözetmeksizin herkese beş belediye başkanımız da hizmet ediyor. Ee, onlar hizmet için çalışırken ne onların moralini bozmaya ne de bizim böyle bir konuyu ciddiye alıp e, herhangi bir belediye başkanlığımıza güvensizliğimiz söz konusu değil. Böyle bir konuyu ciddiye almamız mümkün değil. O yüzden herhangi bir cevap vermedik. Ve bize e, mikrofon uzatan, soran hem gazetecilere hem de sokakta soran vatandaşımıza da bu konuyu ciddiye almadığımızı söyledik zaten. Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde büyük bir oyun oynanıyor. Yargı, e, hukuk sopasıyla beraber dört bir taraftan saldırıyorlar. Bir taraftan da bir algı yönetimi girişimi var. Cumhuriyet Halk Partilerin moralini bozmak adına, daha doğrusu tüm iktidara muhalif olan tüm kesimlerin moralini bozmak üzerine böyle bir oyunlar oynanıyor. Hepsine söylüyoruz, tüm muhalefet seçmenine söylüyorum, e, tamamına söylüyorum, korkmayın.
E, ne olursa olsun bizler sizleri temsil edenler olarak geri adım atmayacağız. Beş belediye başkanımızın zaten bu konunun e, yalan olduğu ayyuka çıktı. Dün herhangi bir geçiş olmadı. Biz zaten biliyorduk ama Malatya kamuoyu da bunu görmüş oldu. Dedikoduyu atanlar bugün yanıldıkları ortada. E, bakın Türkiye'de iki tane mevzu var. Biz iki yerde büyük bir çarka çomak soktuk. Birisi kurultayımızda Özgür Özel'i genel başkan yaparak hiç kimsenin beklemediği bir adım attık. İkincisi yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partimizi birinci parti yaptık. Hem kurultayı hem de yerel seçimlerde birinci parti olmamızı hazmedemeyenler bugün tankla, tüfekle, işte yargı sopasıyla, her şeyleriyle, ellerinde ne varsa algı yönetimleriyle Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratma girişimindeler. Onlar vurdukça biz güçleniyoruz. Ben onu görüyorum. Sahada ilgi artıyor. Bu mağduriyeti herkes görüyor. Bu davalarla ilgili hukukçu arkadaşlara soruyorum. Diyorum ki ya hukuken böyle bir şey mümkün müdür? Başkan mümkün değildir diyorlar.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Barış Yıldız, Genel Başkanı Özgür Özel'in adaylığı, kongrede Malatya Örgütü'nün tavrını ve tercihini de sorduk. Yarın özel röportajımızda bu konuyu ele alacağız.
İstanbul Belediye Başkanımız gözaltına alındığında
Şehrin protokolü hem yeni eğitim yılını açtı hem de okul açılışı yaptı. Malatya'da altı Şubat depremi sonrası yeniden inşa edilen Mehmet Miraç Gül Alioğlu İlkokulu'nda yeni öğretim yılı açıldı.
Hem sezonun hem de yeni okulun açılışına Malatya Valisi Seddar Yavuz, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, Yeşilyurt Kaymakamı Hasan Hüseyin Uzan, Yeşilyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor İlhan Geçit, Milli Eğitim Müdürü Behçet Bakır, Emniyet Müdürü Arif Çankal, İl Jandarma Komutanı Albay Tolunay Başer, AK Parti İl Başkanı Ali Bakan kent protokolüyle çok sayıda eğitimci katıldı. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim sezonu Malatya'da ders zillerinin çalmasıyla başladı. Yeşilyurt ilçesi Karakavak Mahallesi'nde bulunan Mehmet Miraç Gülelioğlu İlkokulu'nda yeni eğitim öğretim yılı açılış töreni düzenlendi. Milli Eğitim Müdürü Behçet Bakır açılışta yaptığı açıklamada deprem sonrası yürütülen çalışmalar ve eğitim yatırımları hakkında bilgiler verdi.
altı Şubat depreminde kaybettiğimiz sekiz yüz doksan beş dersliğin yerine bugün bin yirmi dokuz derslik koymuş ve hizmete almış bulunmaktayız. Mevcut seksen yedi yatırımımız tamamlandığında ise derslik sayımız altı bin yüz yetmiş yediden yedi bin yedi yüz dörde yükselecek ve kaybettiğimiz dersliklerin üzerine yüzde yirmi beş artış sağlamış olacağız.
iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılında Malatya Maarif Camiası olarak L G S sınavı, bursluluk sınavı, Y K S sınavı, ulusal ve uluslararası, bilimsel, sosyal, sportif, kültürel ve sanatsal alanlarda elde ettiğimiz başarılar şehrimize umut olmuş, gurur kaynağı olmuş ve geleceğe daha yüksek bir motivasyonla yürümemize neden olmuştur. Yeni eğitim öğretim yılında başarılarımızı devam ettirmek ve daha da büyüyerek ilerlemekten asla vazgeçmeyeceğiz. Bugün on iki bin dokuz yüz elli üç öğretmenimizin liderliğinde yüz elli bin beş yüz on beş öğrencimiz sekiz yüz elli iki okulumuzda Yeşil Vatan temasıyla ilk ders başı yapmışlardır.
AK Parti İl Başkanı Ali Bakan ise konuşmasında hayırlar diledi.
Tabii on bir Şubat, altı Şubat depreminin derin izlerini taşıyan vilayetimizde bugün geldiğimiz noktada artık deprem öncesinden sınıf sayısı olarak yüzde on beş daha fazla bir hale gelmiş Malatya'yla bugün karşı karşıyayız. Güçlü bir hükümet var, güçlü bir devletimiz var. Bu kadar kısa bir sürede deprem öncesindeki sınıf sayısını yüzde on beş artırmış bulunuyoruz. Tabii iki bin beş iki bin yirmi altı yılı inşallah ülkemiz için, milletimiz için, tüm eğitim camiası için hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Erde, şehrin yeniden ayağa kalktığını, okullarda ve konutlarda yapılan yatırımlarla eğitim ve yaşam alanlarının daha güvenli hale geldiğini ifade etti.
Kıymetli öğretmenlerimiz, eğitimcilerimiz, kıymetli öğrenciler, şehrimiz yeniden ayağa kalkıyor. Hepiniz görüyorsunuz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, bakanlarımızın güçlü destekleri, şehrimizdeki oluşturduğumuz sinerjiyle şehrimiz yeniden ayağa kalkıyor. Gerçekten eskisinden daha güzel bir Malatya inşa edilecek. Tabii burada az önce Milli Eğitim Müdürümüz de açıkladı. Okullarımız fazlasıyla inşa edildi. Yani yüzde yirmi beş oranında bir okullarımızda, art, dersliklerimizde artış var. Aynı şekilde biz konutlarımızı da Allah'ın izniyle hak sahiplerinin konutlarını bu yıl sonuna kadar teslim etmiş olacağız. Zaten biliyorsunuz yaklaşık kırk altı binin kurası çekildi. İnşallah e, yıl sonuna doğru konutlarımızı ve iş yerlerimizin tamamını e, inşallah teslim edeceğiz.
Törende son olarak söz alan Vali Seddar Yavuz da konuşmasında dijital çağın getirdiği yenilikler, yapay zeka ve teknolojik gelişmelerin merkezinde çocukların yer alması gerektiğini, eğitimde yapılan her yatırımın yalnızca bugünü değil geleceği de şekillendirdiğini ifade etti.
Geleceğimizin teminatı sevgili evlatlarımızın en iyi eğitim alması ve özellikle yaşayacakları çağa, çağa uygun şekilde yetiştirmeleri bakımından da devletimiz her türlü fedakarlığı yapmaya devam ediyor. Bunun yanında Enver Gülalioğlu gibi hayırseverlerimiz de yine evlatlarımızın yanında durmaya, eğitime ve altyapısına yatırım yapmaya devam ediyor. Bu hepimiz için mutluluk verici bir seviye olduğunu söylemek istiyorum. Eğer mutlu, huzurlu ve refah içinde yaşamak istiyorsanız, eğer tam bağımsız bir Türkiye sevdanız varsa, bunun yolunun eğitimden geçtiğini artık hepimiz gayet iyi biliyoruz. Bilim, sanayi ve teknoloji yolculuğu artık dijital çağda evrilerek, sanal gerçekliğin artık yapay zekanın ve dijitalleşmenin de merkezinde olduğu bu yeni dönem ve yeni çağ artık hepimizi zorluyor. Eğer bu çağda da biz üzerimize düşen görevi yapamazsak, korkarım ki evlatlarımız çok daha büyük acılarla yüzleşmek zorunda kalır.
Konuşmaların ardından ikinci sınıf öğrencileri okula yeni başlayan birinci sınıf öğrencilerine çiçek takdim etti. Öğrenci ve protokolün ders zilini çalmasıyla yeni eğitim öğretim yılı başladı. Ardından hatıra fidanları dikildi.
TOKİ'nin Kiltepe bölgesindeki şantiyesinde yangın çıktı. Evlere sıçrayan yangına itfaiye zamanında müdahale etti.
TOKİ şantiye alanında çıkan yangın kısa sürede büyüyerek iki müstakil eve sıçradı. Yangında yaralanan olmazken evlerde büyük hasar oluştu. Kiltepe Mahallesi Gülnebi Sokak'ta bulunan TOKİ şantiye alanında kimyasal atıkların bulunduğu bölgede henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyen alevler şantiye alanında bulunan Zülküf Cengiz ve Ahmet Şireli'ye ait müstakil evlere sıçradı. İhbar üzerine çok sayıda itfaiye ve polis ekibi olay yerine sevk edildi. Alevler ekiplerin yoğun çabasıyla kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında iki evde büyük hasar meydana gelirken evlerde bulunan vatandaşlar tahliye edildi. Yangında can kaybı ve yaralanma yaşanmaması da yüreklere su serpti. Yangın sonrası itfaiye ekipleri soğutma çalışması yaparken polis çevrede güvenlik önlemleri aldı.
Takvimlerimiz sekiz Eylül Pazartesi gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık efendim. Yarın tekrardan aynı saatte huzurlarınızda olacağım. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.